Sol kanattan Oğulcan Yetiş bir gol daha attı. Onu tam çekemedik. Kusura bakmasın o yüzden. Yayını tekrar girerken bir sıkıntı oldu. Oğulcan Yetiş'in golüyle skor 4-0. Uzun top geldi ön alana, Cengizhan önüne indirdi. Oğulcan güzel hareketler, Oğulcan Yetiş. Sol çizgiye doğru bıraktı Evren Kiş. Pas olarak kullandı Doğukan.
Bravo Dodo.
Ahmet Mert pas olarak kullandı Murat Erdal. Ahmet Mert. Doğukan sol kanada Murat Erdal.
Erdal'ım. Lasın geldi.
Doğukan Ahmet bir kez daha Murat ters kanada gönderdi. Oğulcan Yetiş baktı kaleye. Oğulcan etkilik gelir mi? Oğulcan uzaktan dışarıya.
Kal önde. Sağ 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 sağ.
Berkay Bilge. Sol kanada doğru açtı oyunu Can Baysal. Murat Erdal'ın da baskısı vardı, taç. İçeriye doğru şimdi Mert Kaya çekti sağına Mert. Vuruş, top ağlara gitti. Mert Kaya golü kaydetti, farkı 3'e indirdi bir kez daha. Oğulcan Yetiş. Geriye doğru Ahmet Mert. Sağ kanatta Murat Erdal'ı buldu Murat Erdal. Ters bir top yaptı. Şimdi Sabri. Harika bir çalım Sabri Genç. Sabri pas olarak kullandı Evren Kişi içeriye Doğukan Aslan birebir Doğukan. Doğukan kaleciyi de yatırdı. Geriye doğru bıraktı Sabri. Mazlum devam etti pozisyon. İçeriye doğru Evren. Geriye doğru Oğulcan Yetiş. Bir kez daha Evren, iyi paslar. Sabri Genç. Sağ kanada kadar attı kendisini. Murat Erdal o bölgede Murat. Uzaktan denedi, savunmanın müdahalesi var.
Ömer, ataktan sonra Furkan'la.
İyi paslar. Furkan Ahmet oyun alanından çıktı. Ömer Yılmaz bu dakikalarda oyun alanına dahil oldu. Sabri içeriye doğru iyi bir pas. Sabri bir şut daha. Sarktı dışarıya. Can Baysal geriye doğru Mazlum, bir kez daha Can. Ön alana gönderdi. Mert Kaya pas denemesi, iyi paslar ama sonrasında Murat Erdal'ın müdahalesi, sol kanada açıldı top. Uğurcan geriye doğru döndü. Ahmet Mert sol kanada açtı oyunu Evren Kiş. Pası Murat Erdal'a. Ondan Ömer tek top, iyi paslaşmalar. Ahmet Mert. Sabri kaleye vuruş Mazlum. Harika bir kurtarış. Ömer oyunu tekrar başlattı. Olcan Yetiş. Bir kez daha Ömer önüne iyi alma çabasındaydı. Ömer sıyrılamadı.
Olur Ömer. Geldi. Rahat, çok rahat.
Yeter bu ikramların yeter ama hadi ya. Evren gitti. Evet.
Doğukan'dan pas Sabri. Sabri vurdu.
Adama değil, alan kapatarak gel.
Bravo Sabri, bravo, bravo, bravo.
Murat Erdal geriye doğru. Doğukan Aslan. Kalecisi Ahmet Mert'e döndü. Ahmet Mert. Sağ kanada şimdi Sabri. İçeriye pas. Ömer'den döndü. Doğukan çekti sağına. Oğulcan o bölgedeydi. Oğulcan kalecisine döndü. Ahmet Mert şık çalım. Sağ kanatta Oğulcan yetiş. Bir kez daha pas Ömer.
Götür Ömer. Aç. Ahmet'in önünü aç. Gel Ahmet.
Ömer'den harika bir pas. Murat Erdal geriye doğru. Bir kez daha Murat. Murat vurdu. Savunmadan döndü taç.
Artık sonuçlandırmaya geç.
Geriye doğru Ahmet Mert. Sağ kanatta Oğulcan Yetiş. Oğulcan içeriye geçmedi top. Bir kez daha Oğulcan yükseldi, vurdu kafayı. Sağ kanatta Evren. Pas Sabri'ye doğru, Sabri. Düzeltiyorum Doğukan. Doğukan içeriye çevirdi. Geçmedi top.
Oynadı, tamam tamam tamam. Bravo. Evo bravo be, Evren'in arkası. Sabri!
Doğukan sağ kanada aktardı şimdi Sabri Genç. Tek pas içeriye geçmedi. Ömer içeriye doğru çok iyi top. Son anda dokunuş. Top ağlarda Ömer'den harika bir asist. Evren Kiş'ten de son dokunuş geldi.
Sağ kanattan Sabri içeriye doğru bıraktı Evren. Evren arka direğe doğru çevirmeyi düşünce geçmedi. İçeriye doğru. Oğulcan Yetiş. Gol ona yazar, evet. Hat-trick geldi Oğulcan Yetiş'ten, stoperden hat-trick yaptı.
Evet, evet Evren. Evet.
İyi paslar. Doğukan Aslan sağ kanada bıraktı, içeriye çevrilen top.
Dön şimdi dön. Hadi.
Şimdi Mazlum uzun gönderdi Cengizhan, göğsüyle alamadı önüne. Murat Erdal'a baskı var o bölgede Cengiz'den. Ahmet Mert sol kanatta Oğulcan Yetiş'i buldu. Oğulcan Yetiş. Oğulcan'ın pası. Evren Kiş orta içeriye doğru. Mazlum. Can Baysal çekti sağına, Can sağ kanada bıraktı. Güzel bir hareket, Mert içeriye doğru bıraktı Can. Can kaleye vuruş, döndü savunmadan.
Oyunda top, devam et. Devam et.
Vuruş topu ağlarda. Cengizhan golü kaydetti. Takımının ikinci golünü kaydetti Cengizhan Serttaş.
Hadi açıl, açıl, açıl. Beyler daha 10 dakika var ha. Daha 10 dakika var. Dolu. Geldi.
6-2 skor bu dakikalarda zannediyorum.
Şimdi sağ kanattan atak şansı bir kez daha. Mert Kaya sıyrılamadı. Ömer Yılmaz'da kaldı top. Ömer Yılmaz baskıdan geriye doğru çıkarttı. Kaleye doğru bir vuruş Mazlum.
Ebo geldi.
Hoca abi.
Hadi beyler hızlı. Kal. Dışarı.
Orta arka direğe tek top içeriye Sabri. Top ağlara gitti. Sabri Genç. Ve mücadelenin de son düdüğü bu gol ile geliyor.